But if you close your eyes.
Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle beraber Android'den, bir dakika, Android'den nasıl, çok merak ettiniz değil mi? Aslında açıklamayı okumuşsunuzdur. Büyük ihtimalle kedi ne yapıyorsun? Masaya çıkmış eşek, eşek kafalı. Git salak. Masaya çıkmış ya. Olmaz öyle. Ee, Android'den nasıl şey intro yapılır onu göstereceğim size ve sanırım root'tu sanırım ama tam emin değilim. Sanırım belki ya da olabilir. Salak eşek. Ay git Allah Allah. AtillaGaming T R. Mesela siz de kendi kanalınızın adını yapın. Kediyle cebelleşiyorum burada. Böyle şeyler var işte. Buraya yazıyorsunuz. Ama kötü olan şey şu ki şu arkadaşlar maalesef paralı. Mesela şu benim en çok sevdiğim var. Onun güzelliğine bakar mısınız? Ay kedi, ay kedi. Ay. Çok güzel değil mi? Ama paralı. Ben ne yapacağım? Tabii ki de bunu kaydediyorum ya. Bir tane programım var benim. Ve videoyu kes şey ya yakınlaştırabilir, kese yakınlaştırabilir, kesebiliyorsunuz. Konuşmayı unuttum. Ay yazılar beni bitirdi. Ay. Güzelmiş bu. Şunların hepsini göstereyim ben size. Mesela böyle var. Şunlar var. Ben bunu da çok seviyorum. Bu da güzel. Ee, sonra şu var. Böyle renklerini seçebiliyor. Oo. Şimdi bile güzelmiş ha bak. Ama nasıl nasıl bir kasış lan o? Öyle bir kasıyor ki yani şu an. Ama benim çok kasmıyor. Ben bir tane daha video kaydettim. altı dakikalık. Tabii ki de kaydetmedi yine benim salak telefonum. Hmm, şu Joy en güzeli ya. En çok bunu seviyorum. Voice Gemini Silver kaydederken intronun silver sözünü açın.
Heh, bu güzel. Böyle ya, şu, sadece şunlar paralı. Ama dediğim gibi diyorsanız ki ben bunu yapmak istiyorum ya da şu paralardan beğendim diyorsanız hiç, hiç parayla almanıza gerek yok. Program var Android diye. Android Club'da da çıktı zaten Pro'su. Şeyde Movie Studio muydu? Neydi? Neydi lan? Video Show, Video Show. O çıktıydı. O çıktı derken o da güzel. Onunla da yapabilirsiniz o kesme işini. Şöyle kesersiniz birazını. O şekilde yapabilirsiniz. Bir de arka, arka plana müzik koyarsınız. Tam olur böyle, çok güzel olur. Arkadaşlar vallahi ben bu uygulamaları bulana kadar canım çıkıyor. Lütfen beğenin. Allah rızası için beğenip abone olun. Lan dokuz sent kazanmışım lan daha. dokuz sentcik. Bu kadar. Üşüyorum. Adana'dayım. Üşüyorum. Adana'da. Adana'da üşünür mü lan? Bugün soğuk ama. Şu da güzel. Oh. Böyle falan böyle. Güzel oldu ya. Şey koyacağım arkaya. Dun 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 falan böyle dun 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 <laughs> dun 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 dun. Var ya şu şey. Meme neymiş acaba? Hı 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 hı, şu iğrenç şey. Kaç dakika olmuş bu arada, kapanıyor kendi kendine. Kendi kendine. Ben iyice videolara başladığımdan beri bayağı bir şey oldum ha, nono oldum. Nonoş oldum. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bay bayın ya da bay bay bayın. Ay. Sıkıldım. Bundan sonra da ne videosu çekeyim? Şu The Fear var ya. Türk yapımı korku oyunu olan, yüzde yüz Türk yapımı. Çok şekil bir oyun ama bu büyük ihtimalle kaldırmaz oyunu. Lan videoyu bitirmeyi unuttum ben. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bay bayın ya da bay bay mayın. Bay bay. Bay bayın ya da bay bay mayın. Tamam yeter. Bay bayın ya da bay bay mayın.